Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Ruby sunucusunun 7. bölümüyle karşınızdayım. Abi like'larda 2000 like falan geçmeyi gördük. Hepinize çok teşekkür ederim. Efsane bir bölümle karşınızdayım. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır ama bu bölüme yakışır da bir 2000'i geçsek var, mükemmel olur. Umarım geçebiliriz. Neyse lafı fazla uzatmayayım. Haydi videoya geçelim. Abi sunucunun ilk ejderi için ejdere geldik. Arkadaşlar çağırdı. Dedi ejder yapacağız. Gelir misin dedi. Ben dedim ki bu sunucunun ilk ejderinde benim de adım olması lazım. Biz de yükledik aradan zaten ben. Herkes yüklesin, gireceğiz. Keser miyiz? Keseriz diye ümit ediyorum. Şöyle gir diyelim içeri. Ne kadar vuracağız falan bilmiyorum. Tam olarak set yok. Patlamayız inşallah. Ama yani bu kadar kişi çok rahat keseriz diye düşünüyorum. Şu mini dalı bir çağırayım. Her şeyden biraz basıyorum. Girmişler bile. Yardır oğlum yardır. Abi burada da metinler değişmiş. Neyin ne olduğunu anlayamıyoruz. Ejderin içindeki metnin değişmemesi lazım ya. Bu arada 10k vuruyoruz metni. Bence fena değil. Lan sıkıştık. 50 saniyede kestik burayı. Önemli olan şu anda ejdere vurmamız lazım. Başka metin var mı ya? Dur. Bir tane daha metin var. Abi metinler çok karışıyor. Gözükmüyor ya gerçekten. Slota benzettim ben onu. Neyse kestiler. Ben şuradan bir hız iksiri basayım ya. Basılıymış zaten. Ejder'e 5k vuruyorum. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Ejder'e fena vurmuyoruz ha. Agalar yaşamı acımayın. Ayşe bedava ya. Basın yaşam geçin. Şöyle ejdere bayağı oğlum iyi vuruyoruz bu arada. Biz bu ejderi keseriz. Harbiden çok rahat keseriz. Dondurma basmış mıydım hatırlamıyorum. Onları basayım, şunlara bir bakayım. Basmadığım varsa onları da yapıştırayım da. Ejder at be kardeşim. Tahmin ediyorum ki 10 dakika içinde kesmiş oluruz. Son 5 saniye kala skill'leri yakacağım. Güzel bir de var ya, Yang patlasa burada mükemmel olur. İşte ejder metinler geliyor abi. Metinler yardır. Önce intikam abi. Önce intikam. Bu arada yok lan, önce intikam değil. Önce kimse... Ya kırmızı metin ya. Ben bunu kafamda kırmızı metin olarak kodladım kardeşim. Kırmızı ve kibir. <laughs> Ben kafamda öyle kodladım bunu da. Hiç isimlere dikkat etmiyorum. Ejder canı fulllemiş. Burayla biraz uğraşacağız. Böyle şeyler olacak. Gayet normal. Biraz bir bu turu yapacağız. Yani burada dalacağız. Metin atınca metne dalacağız. Kesince ejdere geleceğiz. En son bir gösteririm ben. Yalnız bir şey diyeceğim. Biz bu tur çok vurduk. Çok iyi vurduk. Benim bir skill patladı aradan. Herhalde yanklı item de varmış arkadaşlar. Sonunda bana salın dedi. Güzel güzel. Abi ejderin canı birde kaldı. Bir tur daha metinleri atacak. Zehri vardır inşallah birinin. Cılar metin metin. İntikam intikam attı. Bu ne? Daha. Bir intikam daha var şurada. Ha, kimsesizlik var lan kim? Neyse kestiler. Kimsesizlik şurada bir tane daha var. Dur bakayım. Bir tane de yanda var. Zehir verdiler mi vermediler mi bilmiyorum. Zehir verilmemiş abi. Zehir vermiş olsalar hangi metni kestiğimizin bir önemi yoktu. Neyse yine keseriz ya. Güzel bu arada hasarımız yani. Aynen Ejder de o kadar canını yenilememiş. Belki zehir vermiş olabilirler. Yani ben görmemiş olabilirim. Çok bilmiyorum. Yeni sunucunun ilk ejderini de kesiyoruz o zaman. 2,5 gün oldu sunucu açılalı ve şu anda bu arada sunucuda sıralamada 10. ya da 9. sıradayım. Hatta yenilenmemiş halinde öyle diyeyim. 91 level olduktan sonra biraz daha artacak. Yeni sunucunun ilk ejderi hayırlı olsun mu? Salın dedi. Yang deneyecek herhalde. Bir tık şöyle biraz bir arkadan destek çıkmamız lazım. En son bir can yeniledi. Sonda salacağım vurmayı. Tamam bıraktım. Ve hayırlı uğurlu olsun abi. 4, 5, 6, 7, 8 sandık attı. Kaç para attı? Para çok atmamış. 8 sandık Bayağı iyi burada, hatta bu da yansıtılır. Şöyle bir HO yazılır buraya. Abi adamın yazdığına baksana. <laughs> Millet ejder kesiyor, ben de yapı gelince heyecandan bari. <laughs> Bu arada 8 tane at toplam bir zar atacağız. Şöyle herkes ilk bir birer tane alıyor. Ben bu zarlarda çoğunlukla çok şanssızım. Jotun'da da hayatımda hep düşük alırım çoğunlukla. Zar mantığı yanlış ama zarı düşük atan çok alsa her tur full geçeceğim. Ama şöyle bir zarda da ilk atılmaz. Size onu söyleyeyim. Mesela 20 bir bakılır, 7 attı adam. Attım 78. Güzel lan güzel. 1'e 31 attı sıcı sıcı sıcı. Biz çift sandığımızı alıyoruz. Adettendir ilk sandık bir açılır. Ama bunun da bir havası atılması da lazım sanki. Bilemedim. Bu arada şöyle bir info vereyim. Bu çok alakasız gelecek ama karanlık sandıkları 1.5 M'den gidiyor. Bu sandıklar şimdi biraz bu adeti biraz geç gerçekleştirebilirim. Bir bakayım piyasasına falan. Arkadaşların da ellerine sağlık. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Abi envanteri boşaltıyorduk öyle. Bir tane deniz kızı sandığı çıkmıştı. Bir tane bir açayım dedim. Karbon fiber çıktı. Şu an piyasası neymiş bunun? Sunucunun ilk günü 30 M'e satmıştık. 40 M'miş lan, o kadar da yükselmemiş de 40 M iyi paraya. Biz ejderi kestik kesmesine. Şöyle bir ödül varmış. Benim bundan hiç haberim yoktu. Yayında dediler. Bak server first, yani ilk tamamlanan ödüller, mesela atıyorum şöyle söyleyeyim. İlk ejderi kesene ödül var. İkinci ejderi kesene ödül var. Üçüncü kesene de ödül var. Şimdi ejder görevi daha şu zamana kadar hiç yapılmamış. Bu gece yenileniyor. Bir 3-4 saati var. Şimdi ilk biz kestik eyvallah ama totalde Şaban'la beraber 6 kişiydik. 5 ataktık. Şimdi hangimize verilecek ödül? Veya giren herkes mi birinci sayılacak? Ödüller de ödül yani. 60 gün grifi, silah fişi artı 10 tane yavrucuk, 60 gün mutluluk, 5 tane antika kor. Yani çok iyi ödülleri var. Ama inşallah hepimiz birinci sayılır. Mantıken öyle sayılmamız lazım. Çünkü mesela atıyorum Jotun görevi var mı lan burada? Heh, Jotun görevi var, tamam mı? Jotun'a 5 kişi girmek zorundasın. O zaman nasıl olacak? Hangi 2 almayacak? Bence o lobide orada giren herkese veriliyor olması lazım. Öyle tahmin ediyoruz. Eğer ki öyleyse bu gece göreceğiz. 60 gün grifi var ya, mükemmel olur. Mutluluk 60 gün. Şey düşünüyordum, şu çark gitmeden çarkı çevireyim diyordum. Hiç çevirmem. Mutlulukla takılırım. 10 tane yavrucuğu mavrucuğu falan. Yani çok iyi olur bize. İnşallah herkese veriyordur. Gece göreceğiz abi. Abi bir arkadaştan bir tane Mitsi yeşim alacağız. Şöyle max HP, HP absorbe, HP üretimi. Bu tam işimizi görür bizim. Hani bunun yanına diğer HP falan gerek yok. O o kadar bir şey koymuyor zaten hesaba. Ki şu anda bu sunucuda da bunu aramak çok zor. Şimdi arkadaşa şöyle bir teklifimiz var. Bir Efso Grena veriyoruz. Efso Safir veriyoruz. 95M şimdi vereceğiz. Bir de 70M yarın vereceğiz. Piyasa bayağı yükseldi bu arada sunucuda. Simyalar da gitgide uçuyor ki bulunmuyor. Bu güzel ya. Bizim buna harbiden ihtiyacımız var. Bir de Mitsi seti tamamlarsak hani daha daha para kasacağız. Bu simyayı böyle ekstra ararsak çok fazla nakit kaybedeceğiz aslında. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Arkadaş won falan diyordu. Biz won çeviririz. Bunu tekrar alırken gösteririm. Şöyle alıyoruz abi. Hayırlı uğurlu olsun. Yeşimi de bir basalım artı 4'e. Bu bosslar da çok işimize yarayacak bizim. Bir de safir taksak. Aa lan buradan bir de antika çıkıyor. Hop bir yontulmuş. Hop bir ender. Hop ya Yapma kardeşim, çıkar işte bir 15 M de buradan gelsin. Altyapı vardı, o da gitti artık. Neyse şöyle yeşimi basalım. Artı 2 oldu. Artı 3 oldu. Hop artı 4 oldu. Yeşimimiz hayırlı uğurlu olsun. 1650 HP, 6 HP absorbe, 6 HP üretimi verecek. Ekstra olarak da bir set bonusu yapınca çok daha fazlasını verecek. HP'miz de biraz daha artmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun abi. Sırada Safir var. Safir en basit iş zaten. Biraz para kasıp yaparız onu. Abi biraz orklu itemler yaptık. Şöyle bir 10 orklu silah fişi aldım. 20 orklu başlık, 20 orklu bir tane de küpe aldım. Böyle şu anda Polipemos'u çok seri kesiyoruz. Hasarımız 8.5K'lara kadar falan çıktı. Bunlar olmadan da kesiyorduk bu arada ama hani çok yavaş kesiyorduk. En azından bu 6 CH'yi biraz daha seri dönerim. Hani zehir kanama vermeden takılabileyim en azından. Bosslardan çok güzel para geliyor. Karanlığın sandıkları 1.5-2 M bandından çok rahat gidiyor. İşte kutsamasıdır, tecrübe yüzüdür, yanlış çıkanlar falan mükemmel oluyor. Bir de malzemeleri topluyorum. Bu beta zırh, ankaya falan deneriz. Onları basıp kuşağı muşağı falan artık emdirebiliriz ve şu hani bir levellik itemlerden de kurtuluruz artık. Böyle çok seri bir şekilde kestik. Ben burada 6 CH'yi dolanayım. Abi Demirci'ye geldik. Şimdi buradaki bu Jason kim kardeşim? Bu kim ya? Bir tane Ankayay deneyeceğiz. Ankayay eğer ki basabilirsek kuşağı emdiririz ya da başta satabilirim, bilmiyorum. Ama geçirmemiz lazım. %30 şansla. Hani bir masrafımız yok. Yan öyle çok üzülmem. Boss dönerken yanında topladım. Şöyle bir sohbet satırını kapattım. Abi bir Ankayay bak şurada gözüksün. Şuraya düşsün. Abi yapıştırıyorum. Kelim hacı benine kurban oldum. Geçir be. Tam böyle alnı silerken bastık. İnşallah geçmiştir. Bakıyorum şöyle birinci envantere. İnşallah Ankayay görürüz. Evet, hata oluşmuş. Bunu ara ara deneyeceğiz ama. Yani bir üzülmedim. Öyle bir masrafımız yoktu ama bunu ara ara deneyeceğiz. Abi bizim bir ejder sandıkları vardı ya. Dur bunu da açacağız. Buradan beyaz inci alırsak çok güzel para. Alamazsak hiçbir şey yok aslında. Tamamen olay bu aslında. Şöyle ilkini açıyorum. Kırmızı inci değil de beyaz inci olsun o. Bir daha vurdum. Ruh taşı 1M. Bir daha vurdum. Duygu çantası. Hop kan kırmızı inci. 2M'e sandıkları satmış gibi olduk. <laughs> Ama neyse ilk turun sandığı da açılır her türlü. Tekrar kelimizin yanına geldik. Bu sefer bayağı bir şey deneyeceğiz. Şimdi şöyle bir runik kılıcımız var, bir ejder dişi kılıcımız var. Bunun dışında bir şeytan boynu zırh, bir de kemik plakamız var. Buraya giriyoruz. Abi en son kemik plakayı denemek istiyorum. Çünkü kemik plaka lazım. İçimden bir sesle son geçireceğini söylüyor. En sonuncuyu geçireceğini söylüyor. Şöyle ilk olarak hiç totem yapmayacağım. Runik kılıcını denedim. İkinci sayfada var. Vallahi geçti. Runik kılıcı aldık. Envanter bayağı çöp bu arada. Kusura bakmayın. Daha yeni boss farmından döndük. Şu bir. Ejder dişini denedim. Bakıyoruz. Ejder dişi yandı. Üstüne şeytan boynuzu zırh. Böyle bir tane bundan vurdum. Geçtim mi? Bu da geçmedi. Kemik plaka sen geçer misin? Geç efsunlayalım abi direkt. Geç efsunlayalım. Vurdum. Geçmedi. Harika. Berker kardeşimize iki tane itemi varmış. Bir dolusu var, bir de şahini var. Kanka dedi bunlara bir parça atsana. Tamam, doluyu demircide yakıyormuşuz. Öyle bir info geldi. Ama dolu da elit kardeşim ha. -6 ortalama, 6 beceri. Ama biz bunu geçiririz. Biz bunu burada geçiririz. Art 9 dolu. Hayatta yeni sunucuların hiçbirine geçiremem. Ama burada hayırlı olsun.
Tamam. Şimdi Parşömenle Şahin. İşte bu çok kritik. Bu geçerse güzel para. Şöyle vurdum. Evet, başaramadık. Abi ejderin ödülü gelmiş herhalde. Burada 2 tane ödül vardı. 4'e çıkmış. Ama niye 4? Ha, 4 tane daha gelmiş. Bir dakika. Nesneye bakıyoruz. Ne? Bizim ejder ödülü nerede? Abi ejderi niye saymadı? Videoda kestik lan. Oğlum gördüğünüz kaydı ejderi kestik. Hayır, ejderi kaydı var ya, kaydı var. Bak kayıtta girdik ya buna. Bu ödül niye gelmedi? Saymamış bile. Hiç kimseyi saymamış. Sıkıntı var diyor. Abi çok saçma ya. Allah Allah. Nesne depoya 20'li kor sandığı gelmiş. Aslında bunun ismi kor sandığı değil. Fasulye sandığı abi bu. Bunun içinden ejderha fasulyesi çıkıyor. Ama biraz önce bizim Emre var. O açmış ve çok fazla iyi bir şey çıktı. Biz de bir gaza geldik. Bir 20 deneyeceğim. Bundan ne alacağız? Bizim envanter de yine çöp. Ya map farmı yapan adamın envanteri düzenli olmaz zaten. Düzenleyebilen bordo verelidir. Bak şimdi. Ne kadar kor alıyorsun görürsünüz abi. Bu sandığın ne kadar karlı olmadığını size göstereceğim. Şu bir kor. Normal kor ama. Bir tane daha açtım. Fasulye. İşlenmemiş kor. İşlenmemiş. Soylu çıktı. Soylu çıktı. Değerli. Fasulye. İşlenmemiş. Fasulye. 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 İşlenmemiş. Fasulye. Soylu. Destansı. Fasulye. Pembe ejderha. Oğlum bu arada o kadar zararlıymış lan. Dur bir dakika, bir dakika. Şu destanstan falan ne atacak? Abi şu sohbet satırı bir kapatılır. Şöyle ilk değerliyi vuruyorum. Üstüne destansı vurdum. Efsanevi aldıysak veya böyle yakut çıkardıysak herhangi bir çok iyi. Şöyle bir işlenmemişten bir gitmek istiyorum. İşlenmemiş var mı? İşlenmemiş yok. Bir yontulmuşa geçelim. Yontulmuş var mı? Yontulmuş da yok. Bir endere geçelim. Ender de yoksa bir tane ender yeşim çıkmış. Başka? Aha, en kötü bir antikamız var. Antikaya bakıyorum, 10x yok. Grane yok. Safir yok. Yeşim çıkmış. Oğlum full yeşim vermiş. Şu enderi de bir üste atalım. Bir antika yeşim daha. Dur dur güzel. Şunları da bir açalım. İşlenmemiş elmas, safir falan filan. Bunları geç. Soyludan yontulmuş safir, ender grana, işlenmemiş grana. Şu an bir şey çıkarabiliyor muyuz? Bir ihtimal grana çıkabilir. Hop bir yontulmuş. Yandı abi. Grana çıkmıyor. Başka 10x çıkamaz. Safir çıkamaz. Yeşimi denedik zaten. Yakut'un alakası yok. Elmas hiç yakmadan geçerse çıkabilir. Hop bir ender. Hop. Ah lan. Bütün olduğu altyapı da gitti. Şimdi 320 ep 4 tane 50 ep kuponu yapar. 4 tane 50 ep kuponu 20 m. Burası biraz bir kar. Şimdi fasulyelerle masulyelerle fasulyeye 300k 400k falan desen, hatta biraz düşer 300k'de 2.5M burası. Yeşim 15M olması lazım. 30 burası desen 32.5M. Güzel para lan. Usta daha geldi GM'den. GM'den deme lan. Evet. Bakayım bu ejderin şeyi mi? Baktık. Ya BK ne oğlum? Benim ejderi ver ya. Ejderi ver. Hala ejderi saymadı mı? Hala ejderi saymadı. Ver lan ejderi artık. Allah Allah. Abi bir daha posta geldi. Bu sefer yavrucuk geldi bir tane. Kor geldi 5 tane. Ama bu neyin ödülü acaba? Bu bizim ödül mü lan? Bizim ödüllerle yavrucuk var da bu 10 tane var. Hacı yavaş yavaş tek tek mi yolluyor? Elleriyle mi yolluyorlar lan acaba? Bilmiyorum. Bizim ödül gelirse gösteririm. Yani şimdi bu aralıksız bir ödül geliyor. Ben de anlamadım şu an. Şurada ejder sayıldı, tamam mı? Giriyoruz, bakıyoruz, ödül yok. Nesneye bir şey gelmemiş. Şurayı Okuduk. Chat'ten bir tane Türkçesi olan arkadaş çıktı. Güzel Türkçesi olan bir arkadaş çıktı. Dedi ki kanka dedi eşya deponu diyor dedi. Nesne deponu demiyor dedi. Biz burada nesne deposuna bakıyoruz. Eşya deposuna bir baktık. 60 günlük mutluluk yüzüğü, 60 günlük grifi, 10 tane yavrucuk, 2 tane silah görün fişi artı 5 tane antika kor. Sunucunun ilk ejderine yakışır ödüller. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bunun için girmemiştim. Tamamen makarasına girmiştim ama saydı. Bir de şeyi de kimse bilmiyordu. Mesela atıyorum giren bütün gruba mı veriyor yoksa grup liderine mi veriyor? Kimse bilmiyordu. Bunu da öğrenmiş olduk. Bunu ilk defa denendi. 60 günlük set hayırlı uğurlu olsun abi. Abi bir 40 tane kor sandığı daha aldık. Demiştim hani belli bir bağış geldi de o bağış gelirse bir alırım dedim. Geldi. <laughs> Bir de kar etmişken açılabilir. Bundan da inşallah karlı ayrılırız. Böyle fasulyeyle başladık. İşlenmemiş fasulye, fasulye, işlenmemiş fasulye, fasulye. Destansı güzel. Bir 3 tane toplam destansı alsak var mükemmel olabilir. Fasulye, fasulye. Oğlum bu ne? Hacı bir değerli merli ver arada. Ben dedim abi bu fasulye sandı. Değerli kor. Bir tane daha destansı ver bari. Fasulye, işlenmemiş, işlenmemiş, normal, işlenmemiş, işlenmemiş, normal. Hacı Allah aşkına bir tane daha destansı be. Fasulye sonda destansı verdi. Vallahi duydu sonda. Şimdi o zaman destansı ve değerliler biraz önce yaptığımız gibi. Şöyle vurdum. Bir işlenmemişten yardıralım. Bakalım var mı? İşlenmemiş bir şey çıkmış mı? Çıkmamış. Yontulmuşa bakıyorum. Abi bir tane yontulmuş yakut. Bu olmadı. Bir tane fire vermişiz. Ender'e bakıyorum. Ender'i inşallah hiç görmezsek en azından antik alalım. Grene yok, safir yok, yeşim yok, yakut yok, elmas yok. Güzel antika var en kötü ihtimali veya efsanevi. Antika onyx yok. Safir yok. Yeşim yok. Elmas yok. Onyx, Onyx'ten Yakut veya Grena'ya bakıyoruz. O ikisi de olur bu arada. Bir tane Grena çıkmış. Yakut'a baktım yok. Efsanevi var. Bir tane efsanevi çıkmış. Onyx'e baktım Onyx yok. Safir'e baktım Safir yok. Yeşim'e baktım Yeşim çıkmış. Yani ne kadar? 45M bu çıktı. Başka hangi ne çıkmış lan? Antika Grena'ya 20M'de, 25M'de olabilir. 25M'de 70M çıktı. Yine kurtardı lan aslında. Şu Yakut çıkabilir bir de. Yakut'u deneyelim. Ama dur dur denemeden önce şunları bir açalım. Bunlardan çıkanları deneriz. Ekstra fosiller mosu aslında kötü değil lan bu arada. Ep kuponu bazında bakarsak oha çıkan yakutlara bak. Çok iyi. Elmas çıkamıyor. Yakut çıkıyor. Yeşim çıkamıyor. Safir çıkabilir. Grena çıkabilir. Onyx. Onyx'in enderi yok. Onyx zorlamayacağım. Onu simya süresi olarak kullanırım. Abi şöyle Yakut'tan yardırıyorum. Bir yandı, iki yandı. Bir tane geçti. Grena deniyorum. Bir geçti, iki geçti, üç geçti. Çok güzel. Hop bir tane ender vurdum. Yandı. Bir ender. Yakut'tan vurdum. Yandı. Hadi oğlum ender. Abi ya Yakut yakma ya. Bari buradan bir tane antik alalım. Tamam antik aldık. Bir tane de buradan geldi. 100 M para çıkardık lan. 640 epe 100 M aldık. Yalnız çok iyi bu arada. Vallahi çok iyi. Karlı lan bu sandık o zaman. Fasulyelerde cabası. Simya açtık da şu vardı bir de bize antika kor vardı. Bunları da açalım 5 tane. O ejder ödülünden gelen. Açtım antika yeşim. Hacı yakut alalım şuradan bir tane nas. Vurdum antika grena. Hop grena elmas. 12 ulan yakut ver be. Hacı yakut ver be.
Başaramadık. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. Abi ilk ejderin şerefine de bir 2000 like'ı geçsek mükemmel olur. Bir beğeni atarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.